150 metre ip varmış, bitirecek Mehmet Ali.
Nerede eldivenin?
150 metre ip bitecek miymiş?
Eldivensiz atmam abi. Unuttum ben, şey vardı orada.
Bahane uydurma, bahane uydurma Mehmet Ali.
Tamam mı?
Bahane mahane yok hacı.
Hadi.
Eğer o ip 150 ise bitiririm. Ama bak o yanlış sarmışsa ben bir şey diyemem.
Hadi bakalım bitir, bir de makinenin dibinden kopar onu.
Adam sana 200 vermiştir belki.
Abi tam iki taşın arasına bırak. İki götün arasına bırakır gibi.
Bravo, güzel gitti. Güzel ama 150 bitmez. Bro vallahi.
Hadi.
<laughs> Allah kahretsin.
Oldu.
Abi bitti.
Evet, 150 vallahi.
Bitti abi. Ha? Gel gel. Gel Mehmet. Bak renklere bak.
Vallahi güzel attı.
Ki fazla da abanmadım, gördün bak.
Doğru doğru. Vallahi güzel attı.
Bak bitti.
He, yeşil ip mi 150 metreydi?
Bak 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 bak.
Tamam 60 işte adam da.
Bravo. Güzel, vallahi güzel.
150.
Abi vallahi istediğim gibi de atmadım, sana söyleyeyim. Bak Mehmet şahit orada.
Doğru. Bir de kamış da yabancı.
Aynen.
160'ı rahat, 170'i rahat atıyoruz.
Ben atıyorum. Bak benim attığım o kadar bak. Misler yarısı duruyor.
Ben söylüyorum sana abi, sen güvenmiyorsun bana.
Vallahi bravo. Yok, gerçekten güzel.
Eldiveni kazandın mı?
<laughs> Senin oldu.
Eldiveni hediye ediyorum sana abi.
<laughs> Yok abi sert, Allah razı olsun.